Allahu Teala işte tarih boyu kitaplar göndermiş ve insanlar bu şekilde ilahi hitaba muhatap olmuşlar. Kendilerine kitap verilmiş olanlara ehli kitap deniyor. Ve günümüzde ehli kitabın temsilcileri tabi başta Müslümanlardır, biz de ehli kitabız. Ama Müslümanlardan ziyade bu ifade Kur'an-ı Kerim'de Tevrat ve İncil'e inanan Yahudiler, Hristiyanlarla alakalı kullanılan bir ifadedir. Yani Allah'ın gönderdiği kitaplara muhatap olan herkes bir yönüyle ehli kitap olmakla beraber ıstılah itibariyle ehli kitap denildiğinde Tevrat'a, İncil'e muhatap olanlar. Çünkü onlar da Allah'ın kitabı ve şu anda da her iki dinin mensupları devam etmekte. Acaba ehli kitap ehli necat mıdır? Yani günümüzdeki Yahudi ve Hristiyanlar İslamiyet'i kabul etmekle mükellefler mi? Evet, mükelleftirler. Çünkü Allahu Teala mesajını yenilemiştir ve önceki hükümlerini yürürlükten kaldırmıştır. Böyle olunca son dinine muhatap olan bütün insanların son kitaba da iman etmeleri, son peygambere iman etmeleri gerekir. Bu açıdan baktığımızda günümüz Yahudi ve Hristiyanlarının sadece Tevrat'a, İncil'e muhatap olmaları değil, Kur'an'a da muhatap olmaları beklenir. Kur'an'ı kabul etmeleri beklenir. Zaten Tevrat ve İncil'le alakalı araştırma yapanlar, Kur'an-ı Kerim'i de eğer inceleyecek olurlarsa onun ilahi bir kelam olduğunu daha rahat anlayabileceklerdir. Ve günümüzde İslamiyet'i tercih edenlerin pek çoğu daha önceki semavi kitaplardan okumuşlar. Bu okumaların neticesinde belli bir birikime sahip oluyorlar ve Kur'an-ı Kerim'i de okuduklarında Kur'an'ın hükümlerini kabul etmek kendilerine zor gelmiyor. Acaba önceki kitaplardan, Tevrat'tan, İncil'den ne derece yararlanabiliriz? Bunlardaki bilgilere ne derece güvenebiliriz? Kur'an-ı Kerim bunların zamanla tahrif edildiğini, orijinallerinin ortadan kalktığını bize bildiriyor. Böyle olunca biz Tevrat'a ve İncil'e iman etmiş olmakla beraber şu anda eldeki nüshalardaki bütün bilgileri doğru kabul etmemiz uygun değildir. Ancak istifade edemez miyiz? İstifade ederiz. Yani başka kitaplara bakıp, insanların yazdığı kitaplara bakıp bir derece istifade ettiğimiz gibi bunların da muharref olduğunu bilmekle beraber acaba ne var? Bir okumakta fayda vardır. Ben şahsım itibariyle İncil'in tamamını, 4 İncil'in tamamını okudum. Çok faydalı bilgilerin de yer aldığını gördüm. Ve Kur'an-ı Kerim'i de bir insan iyi bildiğinde mukayese yapabiliyor ve oralarda nerelerde bazı değiştirmeler yapılmış bunları az çok kıyas edebiliyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Hz. Yusuf'un kıssası bir sure halinde anlatılır. Bu Tevrat'ta da vardır. Ama Tevrat'taki ile Kur'an'dakini kıyas ettiğimizde bazı noktalarda farklılık olduğu görülür. Bu noktada bizi bağlayan bilgiler Kur'an-ı Kerim'de yer alan bilgilerdir. Diğerleri zamanla bir derece tahrif edilebilmiştir. Dolayısıyla tarih boyunca İslam alimleri Tevrat'tan, İncil'den de bir derece istifade etmişler. Ama oradaki bilgilerin muharref olduğunu da nazara almışlar ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu ölçüsünü de unutmamışlar. Peygamberimiz şöyle buyuruyor: La tusaddiku ehlel kitab ve la tukezzibuhum. Yani ehli kitabı tasdik de etmeyin, tekzip de etmeyin ve deyin ki biz Allah'a ve Allah'ın indirdiğine iman ettik. Yani Allah'a iman ettik. Allah kitap olarak ne indirmişse, kitapta neler bildirmişse onların hepsine de iman ettik. Ve Allahu Teala 14 asır evvel son ve en büyük mesajını gönderiyor. Kur'an-ı Kerim'i gönderiyor. Ve Kur'an-ı Kerim'in muhatabı başta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Gerçi tek muhatabı o değildir ama ilk muhatabı ve en büyük muhatabı odur. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın ifadesiyle Ennebiyyül Ümmi, ümmi peygamberdir. Okuma yazması olmayan birisine kitap geliyor. Ve kitaptan anlayan, kitap okuyan, bilgiye sahip olan insanlar Kur'an'ı okudukça ondaki o engin ilme hayran kalıyorlar. Ve böylece o ümmi peygamber insanlığa muallim oluyor. İnsanlık o ümmi peygamberden tarih boyunca nice şeyler öğreniyor. Günümüzde de öğrenmeye devam ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Şuara suresi 192-195. Ayetlerde Kur'an-ı Kerim'in nasıl bir vahiy olduğu şöyle ifade edilir. Ve innehu letenzilun min rabbil alemin. Kur'an-ı Kerim alemlerin Rabbinin indirdiği bir kelamdır. Nezele bihir ruhul emin. Onu ruhul emin olan Cebrail indirdi. Ala kalbik, ey peygamber senin kalbine, litekune minel münzirin, uyaranlardan, uyarıcılardan olman için. Bilisanin arabiyyin mubin, apaçık Arapça bir lisan ile. Burada vahyin değişik unsurlarını toplu halde görmek mümkündür. Ben kısaca şöyle ifade edeyim. Kur'an-ı Kerim alemlerin Rabbinin kelamıdır.
Veli olan bir insanın kalbine gelen bir ilham, o da Allah'ın kelamı sayılır ama böyle özel bir mesaj tarzındadır. Kur'an-ı Kerim ise alemlerin Rabbi unvanıyla bütün alemlere bakan ilahi bir mesajdır. Ve arada elçi olarak, aracı olarak Cebrail aleyhisselam vardır. Ruhul Emin tabir edilen Cebrail aleyhisselam onu indirmiştir. Ve iniş mahalli Hazreti Peygamber'in kalbidir. Başka bir kalp onu kaldırabilecek kapasitede değildir. Ve Arapça olarak gelmiştir. Çünkü her peygamber içinde bulunmuş olduğu toplumun diliyle elbette konuşmuştur. Ve gelen vahiy de o şekilde gelmiştir. Peygamberimize de ilahi mesaj Arapça olarak gelmiştir. Ve bunun mübin olması, bilisanın arabiyyin mübin, yani acaba şöyle mi böyle mi tereddüde mahal olacak şekilde değil, vahiy geldiğinde Hazreti Peygamber kalbinde bunu yazılmış olarak buluyordu. Temsilde hata olmasın, nasıl ki bir arkadaşımızdan bize bir mesaj gelir, cep telefonumuzda bir titreşim veya sesli değilse bir ses oluşur ve bakarız mesaj ve biz hiçbir harfini yazmadığımız halde bütün o cümleler bizim telefonumuzda yazılmış olarak hazır bulunur. İlahi mesaja bu manada bakılabilir. Yani peygamberimize vahiy geldiğinde peygamberimiz kalbinde bütün o vahyi, gelen vahyi yazılmış olarak hazır buluyordu. Ve gelen bu vahiy peygamberimize has bir bilgi, özel bir bilgi olsun diye değil, insanları uyarması içindir. لِتَكُونَ مِنَ الْمُنْذِرِينَ bu manayı ifade ediyor. Yine Şuara suresi son sayfada vahiy ile alakalı, Kur'an'ın vahiy ile alakalı dikkat çekici ifadeler yer alır. Ve burada denilir ki وَمَا تَنَزَّلَتْ بِهِ الشَّيَاطِينَ, onu, Kur'an'ı şeytanlar indirmedi. وَمَا يَنْبَغِي لَهُمْ, zaten onlara böyle bir şey yakışmaz da وَلَا يَسْتَطِيعُونَ, isteseler de böyle bir şeye güçleri yetemez. Buradan şunu ifade edebiliriz. Yani şeytanlar da vahiy gönderirler. Tabi ilk anda bunu duymak insana garip gelebilir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bu ifade edilir. İnne şeyatine leyuhune ila evliyaihim liyucadilukum. Şeytanlar kendi dostlarına sizinle mücadele etmeleri için vahyederler. Şeytanın da evliyası var. Evliya eşşeytan, şeytanın dostları ve şeytanlardan bunlara devamlı bir takım direktifler geliyor. Bir takım mesajlar geliyor ve böylece şeytana avane olanlar, yar olanlar onun yörüngesine giriyor, ondan telkinatını alıyor, ona göre yapacağını yapıyor.
Peygamberlere doğrudan taraf-ı ilahiden vahiy geliyor. İşte Kur'an-ı Kerim'in biraz önceki okuduğum ayeti bu noktaya dikkat çekiyor. Şuara 210-212. ayetlerde onu şeytanlar indirmedi. Bu onlara yakışmaz da. Yani şeytan Allah birdir diye insanlara bildirsin. Şeytana bu yakışmaz. Şeytan adaletli olun, emanetleri ehline verin diye söylesin. Böyle bir şey şeytandan sadır olmaz. Şeytan insanları şirke sürüklemeye çalışır. Şeytan insanları haksızlığa, zulme sevk etmeye çalışır. Şeytandan bu yönde vesveseler gelir. Bu yönde telkinat gelir. Ama Kur'an-ı Kerim adil olun, emaneti ehline verin, tek Allah'a ibadet edin. Bu gibi mesajları bize bildirmektedir. Kur'an-ı Kerim önceki kitapları tasdik ediyor. Zaten Allah'ın gönderdiği bütün kitaplar daha önceki kitapları da tasdik eder. Allah'ın gönderdiği bütün peygamberler önceki peygamberleri tasdik eder. Kur'an-ı Kerim'de bir kitap olarak Allah'ın indirdiği bütün kitapları tasdik etmektedir. Çünkü dini gönderen Allah'tır. Peygamberlerle, kitaplarla. Hazreti Adem'e gelen mesajla son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gelen mesaj öz itibariyle birdir. Böyle olunca Kur'an-ı Kerim önceki ilahi vahiyleri teyit etmekte ve onları tasdik etmektedir. Ama aynı zamanda tasih de eder. Yani zamanla ilahi mesaj beşerileşmiş. Yani insanlar kendi fikirlerini oraya katmışlar, karıştırmışlar. Tevrat'ın aslı ortadan kalkmış. İncil'in aslı ortadan kalkmış. Böyle olunca ilahi mesaja beşeri düşünceler karışmış. Ve artık ilahi mesaj tümüyle ilahi mesaj olmaktan çıkmış. Böyle olunca Allahu Teala göndermiş olduğu son kitabında, indirmiş olduğu son kitabında önceki kitaplardaki yanlışları düzeltiyor. Mesela İncil'de Hazreti İsa'dan Allah'ın oğlu diye bahis vardır. Kur'an-ı Kerim bunu düzeltir. İbn-i Meryem der. Meryem oğlu İsa. Kur'an-ı Kerim yine İncil'de Allahu Teala hakkında haşa baba denilmesini yine düzeltir. Allahu Teala'nın bir baba olmaktan veya bir oğul olmaktan münezzeh olduğunu nice ayetlerinde bize anlatır.
Tevrat'ta mesela Allah gökleri ve yeri 6 günde yarattı. Bu mealde ibare var. Aynı ibare Kur'an-ı Kerim'de de var. Ancak Tevrat'ın anlatımında haftanın günleri tarzında bu ifade edilmiş. Allah yaratmaya işte pazar günü başladı. Şunları şunları yarattı. Pazartesi bunları yarattı. Derken cuma günü yaratmayı bitirdi. Cumartesi günde de istirahat etti. Ve bundan dolayı günümüzde Yahudiler cumartesini tatil olarak değerlendiriyorlar. Yani Allah istirahat etmiş, biz de edelim. İyi niyetle belki yapıyorlar ama burada bir yanlış anlama söz konusu. Çünkü Kur'an-ı Kerim Allah gökleri ve yeri 6 günde yarattı derken bunu haftanın günleri olarak bize anlatmıyor. Ve Kur'an-ı Kerim'deki anlatıma biz baktığımızda şunu görüyoruz. 1000 seneye de bir gün deniliyor. 50.000 seneye gün deniliyor. Yani zamanın izafiyeti. Allah gökleri ve yeri 6 merhalede yarattı. Nasıl ki bir insan ana rahminde 6 merhaleden geçiyor. Dünyada bebeklik, çocukluk, gençlik, olgunluk, yaşlılık, ölüm gibi başlıca 6 merhaleden geçiyor. Dünya dahi belli evrelerden geçmiş ve kainat belli merhalelerden geçmiş. Kur'an-ı Kerim'in anlattığı Allah gökleri ve yeri 6 günde yarattı bu anlamda. Ve Kur'an-ı Kerim Allah gökleri ve yeri yarattı buyurduktan sonra ve mâ messena min lugûb, bize bir yorgunluk arız olmadı. Yani onları yaratmaktan yorulmadık. Ve lem yâye bi halgihinne, Allah onları yaratmaktan yorulmadı. Bu gibi ayetleriyle de bir yanlışı düzeltmiş oluyor. Demek ki Kur'an-ı Kerim önceki kitapları esas itibariyle tasdik etmekle beraber ayrıntılarda tasih ediyor, yanlışlarını düzeltiyor. Kur'an-ı Kerim bu açıdan baktığımızda içinde her şeyin bulunduğu bir kitaptır. Tibyanen likulli şey, her şeyin beyanı. Her şey derken ihtiyacımız olan her şey. Yoksa Kur'an-ı Kerim bir tarih, coğrafya kitabı değil. Kur'an-ı Kerim işte tarihi bize anlatan, fiziği, kimyayı bize anlatan bir kitap değil. Ama manevi yönden nelere ihtiyacımız varsa, haramı helali bilmede nelere ihtiyacımız varsa, kainatın sırlarını anlama noktasında ne gibi esas bilgilere ihtiyacımız varsa bunlar Kur'an-ı Kerim'de yer alıyor. Ve Kur'an-ı Kerim bir hidayet, yani yol gösteriyor ve aynı zamanda bir rahmet. Nasıl ki yağmur rahmettir, dünya o yağmur ile rahmete mazhar oluyor. Onun gibi ilahi vahyin bir semeresi olarak Kur'an-ı Kerim'de bir rahmettir. İnsanlık için rahmet, daha diğer varlıklar için bir rahmettir.
Ve Kur'an-ı Kerim, hani lafzını okumaya çalışıyoruz. Alfabeyi, elifbayı öğrenip, Kur'an alfabesini öğrenip Kur'an-ı Kerim'i okumaya çalışıyoruz. Ama anlamaya çalışmak da bir görevimizdir. Ve onlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Efela yetedebberûnel Kur'an. Onlar Kur'an'ı tedebbür etmiyorlar mı? Em ala gulubin akfaluha. Yoksa bazı kalpler üzerinde kilitler mi var? Bu mealdeki ayetler Kur'an-ı Kerim üzerinde düşünmemiz gerektiğini bize anlatıyor. Çünkü Kur'an'a muhatap insanlarız. Allahu Teala Kur'an'da çok ince mesajlar vermiş. Bu da inceden inceye düşünmeyi, Kur'an hakkında gerçekten kafa yormayı gerektiren durumlar. Kur'an-ı Kerim Yahudilerin durumunu anlatırken onların ilahi hitaba karşı, Allah'ın kitabına karşı bazı özel durumlarına dikkat çekiyor. Mesela onlara diyor ki, yoksa siz kitabın bir kısmına iman edip bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Efe tu'minuna bi ba'dil kitab ve tekfuruna bi ba'd. Bakara suresinde 85. ayet. Bunu kendimize de uygulayabiliriz. Elhamdülillah bizler Kur'an'da ne varsa hepsine iman ettik. Ama günümüzde ahir zaman şartları içerisinde bazı Müslümanlar cehaletten kaynaklanır bir şekilde bakıyorsunuz ki ben Kur'an'a inanıyorum ama Kur'an'daki şu hükmü günümüz şartlarında uygun bulmuyorum diyebiliyorlar. Mesela diyelim faiz Kur'an'da yasaklanmıştır. Günümüz şartlarında dünyanın her tarafında faiz almış başını gidiyor. Adam bundan dolayı faizi Allah'ın hükmü olarak kabul etmekte zorlanıyor. Ve daha bir takım meseleleri, diyelim Kur'an-ı Kerim'de had cezaları, idam cezası gibi cezalar var. Bunları kabulde zorlanıyor. Halbuki iman bir bütündür, tecezzi kabul etmez, bölünme kabul etmez. Dolayısıyla kitabın bir kısmına inanmak, bir kısmını inkar etmek o iman değildir. Bu açıdan diyelim hani idamı ben örnek vereyim. Türkiye'de şu anda idam ceza olarak uygulanmıyor, kaldırıldı. Ama bu isabetli olduğu anlamına gelmez. Bugün dünyanın bir takım ülkelerinde idam uygulanıyor. İşte Amerika gelişmiş bir ülke, dünyanın liderliğini yapmaya gayret gösteren bir ülke. Amerika'da idam cezası uygulanıyor. Dolayısıyla bir takım maslahatlardan dolayı, o günün şartlarından dolayı idare diyelim böyle bir karar almıştır. İdam cezasını kaldırmıştır. Ama idamı reddetmek, Kur'an-ı Kerim'deki bir hükmü reddetmek anlamına gelir. Bu açıdan insanımız iman noktasında Kur'an'da ne varsa hepsine iman ettik demeli. Yeri geldiğinde bunun izahını da yapabilmeli.
Yani faiz niçin haramdır izahını yapabilmeli. İdam yeri geldiğinde niçin gereklidir? Bunun izahını yapabilmeli. Kur'an-ı Kerim Yahudilerle alakalı şöyle bir durumu bize anlatıyor. Onlar diyor işte kendilerine Tevrat verildi ama Tevrat'ın hakkını eda edemediler. Onların hali meseluhum kemeselil himar yahmilu esfara. Onların hali kitap yüklü merkebe benzer. Yani bir merkebe kitap yüklediğimizde o yine merkeptir. Ziya Paşa'nın Zerdüz palan vursan eşek yine eşektir dediği gibi nasıl ki işte bir merkebin yükünün kitap olması onu merkeplikten kurtarmaz. Onun gibi gerek Tevrat'ta gerek Kur'an'da var olan hükümleri uygulamadıktan sonra tek başına bilmek de insanı kurtarmaz. Bu açıdan bizler Kur'an-ı Kerim'e karşı Kur'an-ı Kerim'i okumak, anlamak ve bir de yaşamakla ondaki hükümleri kendi hayatımızda tatbik etmekle mükellefiz. Yoksa Yahudilerle alakalı gelen işte onların hali kitap yüklü merkebe benzer. Böyle bir tehdit bizler için de yine söz konusu olabilir. Bu son derece önemli bir noktadır. Ona dikkat etmek gerekiyor. Bir de acaba Kur'an-ı Kerim bizim gündemimizde hayatın neresinde? Acaba Kur'an-ı Kerim işte haftada bir vefat edenlerin ruhuna Yasin okuduğumuz bir kitap olarak mı, öyle mi bakıyoruz? O kadar mı Kur'an'a muhatabız? Bunu iyi düşünmek lazım. Tanıdığım bazı insanlar var. Mesela her gün bir cüz Kur'an okurlar. Güzel ama ben şunu ifade edeyim. Her gün bir cüz Kur'an okumak güzeldir. Ama daha da güzelini söyleyeyim. Tefsir kitaplarından da Kur'an'ın manalarını anlamaya çalışmak, bu daha güzeldir. Yoksa diyelim 65-70 yıl yaşayan bir insan her gün böyle birer cüz Kur'an-ı Kerim'i okusa 15 yaşından itibaren Kur'an-ı Kerim'i defalarca hatmetmiş olur. Defalarca hatmeder ama neler olduğunu bilmeden de bu dünyadan göçer gider. Bu açıdan okuduğumuz Kur'an'a muhatap olmak da son derece önemli. Allahu Teala Hazreti Yahya'ya Ya Yahya huzil kitabe bi kuvve buyuruyor. Ey Yahya, kitaba kuvvetle sarıl. Bu hepimiz için de bir emirdir. Şu anda muhatap olduğumuz kitap Kur'an-ı Kerim, ona kuvvetle sarılmak gerekiyor.
Yine Kur'an-ı Kerim'de Fatır Suresi 32. surede Allah'ın hitabına, son hitabına, Kur'an'a muhatap olan insanlar üç grup halinde ifade ediliyor. Bir kısmı nefsine zulmeden, bir kısmı orta halli, bir kısmı da hayırda yarışanlar. Allah'ın kitabına muhatap ama okumuyor. Nefsine zulmetmiş olur. Bir derece okuyor ve yaşıyor, orta hallidir ama hem okuyor, hem anlıyor, hem yaşıyor, hem başkalarının da istifadesi için gayret içinde bulunuyor. Bu en idealidir. Cenab-ı Hak bizi öyle olanlardan eylesin. Bir başka Ab-ı Hayat programında beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.